Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza ve acılı olan bir videomuza hoş geldiniz. Normalde bu videoyu aslında çekmeyecektik ama tam şimdi evden çıkarken Seda ile bir görüşme gerçekleştirdik. İşte dedik çekelim mi çekmeyelim mi dedik, o zaman bir vlog olsun. Çünkü Instagram'da da bayağı soranlar oldu. İşte hani cam fiyatları ne kadar var, hani kırıldı arabanızın camı gibisinden ama neyse olaya girelim. Şöyle göstereyim, sonra yeri değiştirelim. Çok güneş vuruyor belki, bilmiyorum tabii. Arabamızın camı kırıldı.
Şöyle bir plexi yapılır. Üstünde de 3 ne yazıyor?
Ha, bu şey oldu.
Okuyamadım.
<laughs> İç güveysi. Neyse onu da hemen anlatırım. Böyle görüntü değil mi şu an?
Evet, güzel.
Dün <clears throat> hafta içiydi işte, izinliydim. Çarşıya gittik Seda'yla. Orada bir parking var, zaten birçok kişi biliyor. Takipçilerimizden bile camı kıranlar, kırılanlar olmuş. Hatta bize yazdı abi kesin bu parkingde olmuştur diye. Şey var mesela, böyle uzun bir taşlı bir parking var. Millet önden park ediyor. Hani kaput alçak olduğu için.
Duvarlarda da yazıyormuş önden park ediniz diye.
Ama tek duvarda yazıyor aşkım.
Biz onu fark etmedik. Evet.
Tek bir yerde yazıyor sadece. Köşede mesela, hani girersin ya parkinge.
Aynen.
Başında yazar. Hani herkes de orayı görebilecek durumda değil. Ama her park ettiğin yerde yazmıyor. İnsanlar onu karıştırıyor. Nasıl görmedin diyor da yani hani her yerde yazmıyor.
Evet.
Ben de dalgınlığıma geldi. Dedim geri geri park edeyim. Geri geri de girerken tabii ister istemez hani duvarın yüksekliği buraya geliyor. Altı boş ama.
Hı hı.
İster istemez tabii Seda arabada değildi tabii.
Ben inmiştim.
Yan yana arabalar yakın olduğu için inmişti o. Zaten bam diye bir ses geldi. Hani böyle çatlak falan değil yani. Direkt tuz buz oldu arkadaşlar. Komple camımız kırıldı.
Ben koştum arabanın arkasına.
Tabii Seda'nın bir tepkisi, bir bağırıyor arkadan. Aşkım cam kırılmış. Ben zaten anladım zaten hani camın kırıldığını. Yani öyle stop falan da değil yani. Direkt cam hissettim yani. Ondan sonra zaten aynadan da bakınca, ortadaki aynadan baktım. <laughs> Yok yani cam yok. Neyse ağlanacak halimize gülüyoruz. Ondan sonra işte tabii psikolojimiz bir bozuldu. Ne yapacağımızı bir bilemedik. O esnada durduk. Malum çünkü hani izin üstü. Şurada 2 hafta sonra yolcuyuz Türkiye'ye. O yüzden maddi olarak çok bir şey harcamamak istiyoruz. Veyahut da ekstra çıkan şeyler üzüyor bizi. Uzun lafın kısası böyle bir durum oldu. Sonra hemen camcıları gezmeye başladık. İşte Carlas'a gittik. Çok büyük bir cam auto şeyi, araba yeri. 1000 euro bize fiyat çıkardı cama. Ondan sonra direkt hemen direkt çıktık zaten. Dedim 1000 euro çok. Hani piyasayı bilmiyorum ama çok olduğunu eminim yani. Hani 1000 euro nedir yani? Hani 500 falan olsa tamam diyecektim.
Aşkım şöyle bu tarafa gel sen de. Biraz gözlerinin içine güneş vuruyor ya. Bakamıyorsun galiba.
Şimdi iyi mi? Ya da şöyle bir de deneyelim.
Hı, tamam böyle güzel.
Araba da hani yanımızda olsun ya.
Tamam böyle güzel. Evet.
Şimdi iyi mi?
Ya.
Ondan sonra işte Carlas bize o fiyatı çıkardı. Sonra hemen işte eşe dosta mesajlar atmaya başladık. Herkese şasi numarası yolladık işte. Arabanın işte kırık camını falan fistan her şeyi yolladık. İşte fiyatlar gelmeye başladı bize. 400, 420, 375 gibi fiyatlar gelmeye başladı işte. Sonra bir kardeşimiz sağ olsun, Seda'nın Kız arkadaşının eşi Muhammed bize hemen bir yer söyledi. Hemen oraya gittik işte. O da bizim kendi arkadaşımız zaten yan dükkanıymış. Ondan sonra bir camcı Türk firması. Zaten birazdan da oraya gideceğiz. Orada da çekim yapacağım çok kısa. İşte sağ olsun güzel bir fiyat indirimi yaptı işte. Hem de komple dün tüm camımızı temizledi. Orada biraz bekledik. Tüm camımızı temizlediler. Böyle bir pleksi yaptılar komple. Hani bugünlük yağmur yağarsa diye ki gece de zaten yağış oldu. Akşam da oldu. İşte hani su geçmesin diye. Şimdi bugün gideceğiz. Arabanın tamamen kalanını da temizleyecekler, kırık camları. Arabanın içini biz temizledik zaten Seda'yla dün. Onlar arka kısmını birazcık daha temizleyecek ve bugün de camımız takılacak. Cam orijinal değil arkadaşlar. Orijinal cam fiyatları çok pahalı. Zaten servisten almak gerekiyor.
Evet.
Arabayı servise götürmek gerekiyor. Bildiğim kadarıyla da 1500 euroları falan bulabiliyormuş camın fiyatı. Şimdi 1500 euro nerede? 300 euro nerede? Hani arada nereden baksanız 700-750 euro. 700 diyorum, özür dilerim. 1200 euro.
Hı hı.
1200 euro bir fark var yani, hani 3-4 cam fiyatı. O yüzden hiçbir şekilde orijinal takmayacağız. Bir şey de olmaz yani, hani sonuçta o da cam yani.
O da cam yani. Tamam.
Türkiye'de de zaten biz Türkiye'de de zaten böyleydik aşkım, bir şey olduğunda orijinal takmıyorduk ki arabaya.
Yan sanayi olabilir de cam sonuçta.
Hep yan sanayi takıyorduk.
Aynen öyle.
Yani böyle bir tatsız bir şey geldi başımıza. Bu aralar <clears throat> her şey bir ters geliyor arkadaşlar. Tuvaletimizin camını havalandırayım dedim.
Cam kırıldı.
Cam düştü elime bir anda. Ama gerçek düştü, şaka yapmıyorum. Şöyle göstereyim onu da hani. Burada tahta cam. Bunlar tahta cam, eski cam.
Evet.
Havalandırayım dedim. Menteşeleri kırıldı. <laughs> Elimde kaldı cam. O gün de böyle kaldım hani ne yapacağım diye.
<laughs> Böyle yapıştırdık biz de onu.
Neyse, üstüne bu oldu. Şimdi camları sipariş verdik. Şimdi bir tane cam verdiğin zaman çok pahalıya geliyor. Yani hani bir cam 300 euro ise örnek veriyorum. Ama bir anda şu 4 camı sipariş ettiğinizde bu camın fiyatı 170 euroya geliyor, örnek veriyorum. Mecburen gittik tüm camları sipariş ettik. Bu bizim için bir izin üstü, hiç iyi olmadı yani. Ondan sonra geçen hafta Instagram'dan bizi takipçiler zaten bilir, izleyenler, bakanlar. Banyomuz kırıldı. Zemine bastığımız duş bakımız, küvet diyeyim ne diyeyim artık.
Evet.
O kırıldı. Onun topuna girelim dedik yani. O işte altına girdik, altını kırdık, ettik, işte stabilizesi, betonu falan derken başka masraflar da çıktı banyoda. Şimdi ona. Tam oraya dedik hani neyse hani her şeyde vardır dedik bir hayır. Dün de şimdi bu oldu. Üzerinden daha 5 gün bir hafta geçmeden. Bir hafta bile geçmeden üstünden bu oldu. İsyan etmiyoruz ama her şeyde bir hayır vardır diyoruz yani biz. Ama işte bilmiyorum yani, ya bir şeylerde hata yapıyoruz ya bir şeylerde bir eksiğimiz var. Ya da bilmiyorum, ya da nazara mı geliyoruz artık hani. Her şey olabilir yani. Yapacak bir şey yok yani, biz duamızı ediyoruz. Gene bugünümüze şükürler olsun. Ne Seda'da bir şey, ne bende, ne Aras'ta, hiçbirimize sağlığımızda elhamdülillah hiçbir şey yok. Sadece mala geliyor. Gelsin mal yani. Hani mal bir şekilde yerine geliyor. Şimdi banyoyu yeniliyoruz. Yerine gelmiş olacak. Cam bugün takılacak, yerine gelmiş olacak.
Aynen.
Yani videoda da bilerek bunları bahsetmek istedim. Yani bir şey öyle geçiyoruz bir dönemden ama En acı olay işte izin üstü olması arkadaşlar. Çünkü niye bir bütçe ayırıyoruz kendimize. Tamam diyoruz, Türkiye'ye gideceğiz. Bir aydan fazla kalacağız. Ondan sonra işte hani harcamalarımıza dikkat edelim falan gibi düşüncelere giriyoruz. Üstüne de bunlar olunca ne oluyor? O bakiyeden hani azalıyor ciddi bir rakam. Bu sefer de farklı şeyler düşünmeye başlıyoruz. İşte Türkiye'de ne yapacağız? Nasıl bir tatil yapacağız? Gitmeye değer mi? Değmez mi? Çünkü Türkiye'deki maddi şartları da zaten artık duyuyoruz, görüyoruz, yakınlarımız da anlatıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Her şeyde bir hayır vardır diyoruz. Biz şimdi iki araba gideceğiz. Garaja. 3-4 saat sanırım sürecek ama öyle söylemişti. Biz arabayı bırakacağız. Biz Seda'yla başka yerlere gideceğiz. Boya firmasına falan işlerimiz var. Ondan sonra da camı alacağız. Orada da zaten birazcık gösteririm ve camcı da zaten YouTube'dan bizi takip ve Instagram'dan takip ediyormuş zaten.
Takipçimiz.
Direkt oraya gittiğimiz gün dün yani kendisi söyledi. Abi ben de zaten seni izliyorum, görüyorum dedi. Kendisine de buradan ayrıca teşekkür ediyoruz. Orada da firmayı sizlere göstermiş oluruz. Kusura bakmayın biraz uzattım. Videonun devamında görüşürüz. Aracımızı getirdik arkadaşlar. AHK diye geçiyor. Bu arada Belçika'da G harfi G diye okunmuyor. H, H diye okunuyor.
<laughs> AHK.
AHG deniliyor. Ne deniyor aşkım?
AHK.
Ya arabayı buraya bıraktık. Abiler galiba bir 15 dakikaya falan alacaklar arabayı. 2 saat sürecek dedi ortalama. Çok sürmeyecek dedi. Çünkü geç gelmemiz de biraz avantaj olmuş. Bütün arabaları bitirmişler ellerindeki. Öğlene bitecek dedi. Yani 1-2 gibi bir daha geleceğiz. Şu anda burada çok rüzgar var. İçeride çekim yaparız arabayı almaya geldiğimizde. Kayda öyle girdik ki şu an aşkım. Sanki bizim cam kırılmamış, bir başkasının camı kırılmış. Biz sanki parayı biz kazanıyormuşuz gibi.
Değil mi?
Ve birazcık yankı yapıyor arkadaşlar. AHK'ye geldik şu anda. Bakın burada böyle bir güzel bir yer var. Abi internet kafe gibi ya.
Şöyle. Evet dur ben şöyle deneyeyim aşkım.
Bak şöyle.
Böyle oturma yeri var.
Herkes gelip burada oturup şarj cihazınız varsa direkt fişli şarja takıp telefonunuzu.
Şöyle.
Tabii ki de bunun yanı sıra hemen QR kod da koymuşlar. Instagram'ımıza ekleyin, takipte kalın bizi gibisinden.
Hı hı.
Ondan sonra
Ücretsiz Wi-Fi var.
tabii ücretsiz zaten yandaki QR kod da onun için, ücretsiz Wi-Fi için.
Hı hı.
Kataloglar var. İşte kahve makinesi. Gördüğünüz gibi ücretsiz.
Afiyet olsun.
Burada da şöyle bir makine var ama bu ücretlidir diye tahmin ettim. Bakayım bir.
Normalde ücretli oluyor genelde.
Evet, genelde ücretli oluyor. Mesela 46 numara suyu seçtiğim zaman mesela 1,5 euro. Bu ücretli, bir zahmet ücretli olsun zaten. Önemli değil yani ama kahve ücretsiz. Kahvenizi gelip içebiliyorsunuz ve şuraları da gösterelim aşkım. Bence birazcık. Bir şey de olmaz ya.
Kalsın ya bir şey olmaz.
Çok büyük bir yer ya. Şöyle göstersene. Şöyle şuralara da bakabiliriz. Bir anlamda. Bakıldığı zaman yani sanki böyle bir şey, bir firmanın yerine gelmişiz gibi değil mi? Ama buranın sahibi Türk.
Evet.
Hani öyle müdür falan değil yani. Direkt sahibi Türk. Gördüğünüz gibi çok büyük bir yerden oluşuyor. Cam, onun dışında zaten ağırlık lastik. İşte jant, lastik, satış var, tamir var, işte rot var, rot balans var, rot ayarları var, tamirat işleri var bu şekilde. Buraya gelip yardımcı olabilirsiniz. Videonun altında da hatta açıklamayı da bence bırakalım buranın linkini. Ki zaten az önce Instagram adresini de zaten gösterdim.
Hı hı.
Buradan gelip yardımcı olabilirler. Bizim ismimizi verebilirsiniz. Zaten abiler bizi önceden tanıyormuş. Bahsettim. Şimdi arabamız yapıldı. Bir gidelim bakalım ya. Evet, şimdi aracımızın yanına geldik. Kurgu falan yok ha. Hani önceden gelip bakmadık yani. Şu an bizzat daha yeni biz de gelip bakıyoruz. Bence gayet güzel. Bir şey yok yani.
Evet, gayet güzel olmuş.
Bunlar lekeler falan. Ondan sonra bir de galiba vururken geri geriye ben taşı buraya geldim sanıyordum.
Sileceği de kırmış.
Buraya vurmuşum ben. Meğersem bu da kırılmış. Bunun sıfır motoruyla birlikte aslında bu da birazcık pahalıymış ama abiler sağ olsun lehimleyeceğiz falan, tamir yapacağız dedi. Hiç boşuna dedi, sıfır almayacaksın dedi. Sanırım zaten bir sıkıntı gözükmüyor yani. Evet, görüldüğü gibi bir problem yok gözüküyor. Açık mı tabii? Evet, açıkmış. Evet, camımız güzel olmuş. Şu anda bir şey gözükmüyor. Zaten yolda kullanacağız. Sizlerle birlikte görüyorum yani. Hani öncesinde yapılan bir şey yok yani.
Aynen.
Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Şuraya bırakalım. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkası zaten lastik dünyası gibi. Her çeşit lastik, her ebatta lastik bulabilirsiniz. Başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Videonun başında zaten tüm yaşananları anlattım. İnşallah tekrarı gelmez başımıza. Buna benzer olaylar yani, hani cam değil sadece, her konuda.
İnşallah.
Sağlık olsun diyelim. Bir bilgilendirici video olduğunu düşünüyorum. Camınız kırıldığı zaman yani Belçika'da sadece bu mağazada değil yani bunun dışında başka yerlere de bakabilirsiniz, Türklere falan. Ama bir flaman yerine gidip 1000 euro 1200 lira vermektense gelip burada 300-400 liraya camınızı yarı yarıya değiştirebilirsiniz yani. Ki zaten o da orijinal değil, bu da orijinal değil yani. Ama mantıksız. Emin olun zaten her yerde garanti veriyor zaten genelde. Neyse, umarım bilgilendirici video olmuştur sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerle, hoşça kalın.